Yiğit'in Ecem Hanım ve müstakbel kayınvalidesi ile iç mimar Gözde Hanım'a ikinci göstereceği ev Büyükçekmece'de. Kapalı otoparka sahip sitedeki daire üç artı bir ve yüz kırk beş metrekare. Salon oldukça geniş. Asma tavan kullanılan odalarda spot aydınlatmalı. Siyah beyaz renklerin hakim olduğu mutfağın ıslak zemini mermer. Büyük banyo, çini desenli seramik kaplı ve led ışıklandırmalı aynası dikkat çekiyor.
İkinci dairemize ayak bastık sevgili hanımlar. Bu daireyi tutacağınızdan ben yüzde yüz eminim. Sizi Büyükçekmece'nin en güzel sitelerinden bir tanesine getirdim. on üç bloktan oluşan sitemizde bütün bloklar altı katlı. Biz şu anda beşinci kattayız. üç artı bir bir daire göstereceğim. yüz kırk beş metrekare. Sıfır neredeyse. Yani on on beş yıllık bir bina ama ev içerisi iki yıl önce tamamen tadilat görmüş. Bir manzara var. Sedat Bey bayılacak, buna eminim. Şimdi girişte böyle geniş kare bir holümüz var, antremiz. Yukarıda asma tavanımız var, arada led aydınlatma. Duvarlarda dekoratif çıtalarımız var. Burada adeta bir e, residence lobisi gibi güzel bir aynalı girişimiz var, rafımız. Burada da harika bir vestiyerimiz var, portmanto, ışıklı.
Bunlar sensörlü mü?
Tabii sensörlü.
Az önce yandı. <laughs>
Evet. Bunlar gayet güzel, kullanışlı oluyor. Mesela akşam dışarı çıkacaksınız, bütün ışıkları kapattınız. Sensörlü yolu görerek çıkabilirsiniz dışarı.
Çok iyi.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada da niş e, dekorlarımız devam ediyor. Buralara da vazo, ufak tefek saksı, çiçek koyabilirsiniz.
Çıtalar da çok güzel olmuş.
Evet.
Ayrı bir hava.
Ben çok beğendim. Özellikle aynaya bayıldım.
Çok iyi değil mi? Yer nasıl?
Seramik süper, çok temiz.
Ayna gibi parlamıyor mu?
Evet.
Gıcır gıcır.
Çok güzel.
Çok yeni, çok temiz.
Oo.
Çok hoşuma gitti.
Artı puanları aldım ben daha. Dakika bir, bir.
Aldınız yüzde doksan dokuzu.
O zaman salona geçelim.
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 Buyurun. Şu anda salona girerken görmüşsünüzdür zaten. Arkanızda Lebiderya deniz manzarası var. Aynı zamanda da yarısı göl manzarası. Büyükçekmece Gölü ve Marmara Denizi. Salonumuzun büyüklüğü yaklaşık kırk metre. Etrafımızda tamamen spot aydınlatmalarımız var. Salonda klimamız var. Bu daire neredeyse sıfır ayarında, öyle söyleyeyim size. Yeni e, tadilattan geçti iki ay önce.
Şu manzaraya bir bakmayalım. Uzaktan mı bakalım yani? Şöyle bir
Bakalım.
Bakalım.
tablo gibi değil mi?
Evet, çok güzel.
Bir de şu anda mesela güneşin olduğunu ve bulut olmadığını düşün.
Çok huzur verici ya. Kuş sesleri, göl, deniz.
Ecem Hanım şöyle yapalım. Sedat Bey'i arayın görüntülü. Şu manzarayı gösterin. Yeni dairemizin manzarası bu olacaktı. Ve bu daireyi şu anda kiralayalım. Diğer evlere gitmeyelim.
O denize bayılıyor zaten. Burayı görse direkt tutmak ister.
Sizin deniz sevdiğinizi hissettim resmen.
Evet.
Salonumuzun geri kalan detaylarına bakalım.
Tabii.
Sonra da ilk odamıza gideceğiz. Buyurun.
Şömine detayına bayıldım.
Evet, diğer evle bugün özellikle şömineli daireleri seçtim.
Ben de.
Neden? Mesela mangal yaktığınızı düşün ya da ateş yaktığınızı. Herkes böyle bir kitlenir.
Evet.
Değil mi? O insanın o iç güzelliğini çıkarıyor ortaya.
Sıcak bir ortam veriyor.
Evet, peki diğer salona göre biraz daha büyük bir salon.
Evet.
Neredeyse on metrekare daha. Burada mobilyaları nasıl yerleştiririz? Şimdi bu manzaraya göre bir şey yapmak lazım Mimar Hanım.
Belki şey olabilir, bu rattan salıncaklar var ya.
Aa, evet.
Manzaraya karşı oraya da konulabilir.
Evet evet, çok güzel olur o zaman.
Rattan şey oluyor böyle hasır gibi olanlar değil mi? İp bağlaması gibi, örgü gibi.
Evet, örgü gibi olanlar çok güzel olur.
İki berjer, fiskos masa harika olur.
Salonumuzu beğendik. O zaman sırada ilk odamız var. İsterseniz oraya geçelim. Evet, birinci odamız on beş on altı metrekare büyüklüğünde bir yatak odası. Oda, misafir odası olabilir, çocuk odası olabilir ileride inşallah. Tavanımızda yine spot aydınlatmalarımız devam ediyor. Asma tavan olduğu için arada da yine led aydınlatmalar var. İsterseniz sadece onu yakabilirsiniz, isterseniz sadece bu tekli spotları yakabilirsiniz. Büyük güzel çift cam penceremiz var burada, beyaz. Yine dairemiz bu arada kombili ve e, radyatörle, petekle ısınıyor. Yerlerimiz lamine parke, salonla aynı, bütün ev aynı şekilde ıslak zeminler hariç. Nasıl bulduk odamızı?
Ben çok beğendim. Özellikle kare formda olması bence çok kullanışlı.
Kesinlikle.
Ben de beğendim. Ama e, renkleri sevmedim sadece. Gri çok sevemiyorum. Ama kapının sıcak ton olması odayı kurtarmış bence.
Bu odayı nasıl kullanabiliriz sizce?
Bu odayı e, misafir odası olarak kullanabilirim.
Bir tane tek kişilik yatak.
Evet.
Bir tane giyinme dolabı. Değil mi? Bir tane masa sandalye, çalışma deski veya misafir için ayrılmış bir masa sandalye yeterli.
Evet. Yeterli, aynen.
Vallahi benim bu oda olsun isterim yani. Ben geleyim şurada güzel bir kalayım, yatayım, denize gireyim, havuza gireyim, sosyal faaliyetlere katılayım. Çok isterim.
Anneciğim, zaten geldiğinde kalacak bir odan olacak. Sadece odanın ismi senin odan değil yani. Genel bir oda olacak. İstediğin zaman gelip kalabilirsin.
Öyle olsun. Tamam.
Evet, bu odamızı da beğendik.
Evet.
Genel olarak güzel gidiyor. Ben çok mutluyum şu anda. İsterseniz şimdi mutfağımıza bakalım.
Odaları beğendiniz. Salonu beğendiniz. Bu mutfağı beğenmezseniz kalbim kırılır yani, öyle söyleyeyim ben size. Bu bölgenin en iyi mutfaklarından bir tanesi. Demiştim iki ay önce tadilat gördü bu ev. Bazı ufak tefek hala işlemlerimiz devam ediyor. Bir iki gün içerisinde bitecek. Örneğin şu arkada gördüğünüz ankastre setlerimiz sıfır. Ecem Hanım, yeni ev, yeni ankastreler, sıfır ev. Bence bir ev kiralarken hijyen çok önemli.
Bayıldım.
Lake mutfak dolaplarımız koyu antresit ve beyaz e, karışımıyla detaylandırılmış güzel granit bir tezgahımız var. Yine aşağıda da lake beyaz mutfak ankastre dolaplarımız var. Oraya bir tane bulaşık makinesi gelecek ankastre.
Hı hı.
Sizin sadece buzdolabınızı getirmeniz gerekiyor buraya. Onun dışında her şey hazır olacak bu gördüğünüz boşluklarda.
Ben bayıldım.
Muhteşem. Çok güzel.
Buzdolabı buraya sığar bence.
Çok temiz, çok güzel.
Burası büyük.
Evet sığar. Benim dolabım sığar buraya.
Ve de geniş.
Balkon nasıl peki?
Harika.
Salonla aynı manzara.
Güzel görünüyor.
Bu arada yine bu da tamamen katlanabilir camlardan oluşuyor balkonumuz. Onları katlayıp açtığınızda apaçık bir teras gibi.
Harika.
O zaman ikinci odamıza geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Bir de orayı görelim. Buyurun. Evet, ikinci odamız buyurun on yedi metrekare büyüklüğünde. Birinci odadan daha büyük, daha geniş bir yatak odası. Direkt yatak odası diyorum da bu arada sizin yatak odanıza daha geçmedik. Orada size ayırdığım bir sürpriz var.
Bekliyorum.
Nasıl bu odayı nasıl buldunuz? Tavan yüksekliğimiz bütün dairede bu arada yaklaşık üç metredir. O tavan yüksekliğinin yüksek olması çok ferah bir hissiyat veriyor.
Evet, çok geniş. Odayı çok beğendim. Ee, diğeriyle aynı zaten. Hiç yani pek bir fark göremiyorum.
Bütün camlarımızda, burası da dahil sinekliklerimiz var gördüğünüz gibi.
Oo, çok iyi.
Şimdi biraz yeşil bir bölgede olduğumuz için işte havuz vesaire yazın biraz sinek olabiliyor ama belediye zaten ve site özellikle ilaçlama yapıyor. Aidatın içerisine dahil. Ama yine de sineklik hayat kurtarıcı olabiliyor. Evet, bu odamız da cepte. Beğendik gibi.
Evet.
Beğendik.
O zaman dairemizin ortak banyosuna gidelim. Dairemizin misafir ortak banyosu işte burası. Yaklaşık sekiz metrekarelik kare şeklinde bir banyo. Çift e, seramiklerimiz var. Çini görselliği yine seramiklerimiz duvarda devam ediyor. Yerlerimizde duşakabinin seramikleri farklı. Bir önceki evdeki gibi yine duşakabin sistemimiz var. Kapaklı bir sistem yok artık. Bunlar yeni moda biliyorsunuz siz. Daha iyi bilirsiniz Mimar Hanım. Buraya işte diş fırçası, saç kurutma makinesi falan koyabiliriz. Burada da güzel bir banyo lavabosu ve aynası.
Ben e, çok beğendim ama fayansların desenlerini sevmedim. Sonra yerdeki fayansları da sevmedim. Keşke seramik olsaydı. Lavaboya bayıldım. Çok modern duruyor.
Aslında şununla devam edebilirdi tekrardan bence de.
Evet, evet.
Evet, şimdi banyomuzu gezdik, beğendik gibi. Şimdi üçüncü odamıza geçiyoruz.
Bir daire büyüklüğünde yatak odası burası. Net söylüyorum. Net metrekaresi de yirmi iki metrekare büyüklüğünde devasa bir yatak odası. Tavanımızda spot aydınlatmalarımız devam ediyor. Diğer odalarla yine aynı cephe. Sinekliğimiz var. E, radyatörümüz var. Petekle ısınıyor demiştim. Parkelerimiz yine aynı. Size ayırdığım sürpriz de arkada. Birazdan onu göstereceğim. Nasıl?
Harika.
Çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Ecem'cim ben yatağı şöyle şu şekilde konumlandırdım. Ee, zaten yatak başlığım büyük. Buraya çok güzel olur.
Evet.
Ee, iki tane yanına böyle mavi tablo düşündüm. Bu odaya çok iyi gelecek.
Başarılı.
Ee, evet, çok ferah gösterecek. Ee, onun haricinde e, buraya makyaj masası olabilir diye düşündüm.
Şu tarafa ne koyarız? Buraya gelin gösterelim bunu da. Buyurun. Aha.
Yanına da bir tane böyle büyük bir lambeder. Çok güzel
Oo.
Evet.
olacak.
Bazen ben şeyde de internette görüyorum böyle eğimli lambalar var böyle hafif. Yer kap.
Evet, yatağa doğru böyle olabilir. Çok güzel.
Mükemmel.
Mükemmel duracak.
Canım, sen kendine ev bakar gibi buraya dizayn ediyorsun.
Ama Türkan teyzeciğim, ben bu işin okulunu okudum.
Tamam anladım da ama bizim de bir fikrimiz var.
Anneciğim ama bana yardım etmek için buraya geldi ya hani.
Tamam ben anlıyorum ama çok fazla yardımcı oluyorum.
Ben onun zevkine güveniyorum anneciğim. Sen hiç merak etme.
Yani biraz da sen kendi zevkini benim zevkime de göre dizayn edelim burayı.
Yok, e, Gözde'yle bizim zevklerimiz hemen hemen aynıdır. Ona güvenim sonsuz benim.
Türkan teyzeyi anlamadım. Bir anda çıkıştı bana. Ee, sonuçta ben burada onlara destek olmak için buradayım. Ee, Ecem'i çok seviyorum. Ecem benim çok yakın arkadaşım. Anlamadım niye böyle yapıyor.
Şimdi yatak odasında size bir sürprizim var demiştim. Şu kapının arkasında o sürpriz yatıyor. Bu her dairede olmayan bir imkan. Özellikle İstanbul'da böyle bazı dairelerde, yaşamlarda, evlerde olmuyor. Bu bence çok büyük bir lüks. Buyurun bir bakın bakalım ne varmış. Nasıl? Müthiş bir imkan değil mi?
Açıkçası ben biraz avantgard buldum.
Yani
Yani bu evi tutarsak bence değiştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, çok gold. Yani öyle düşünüyorum.
gold yani altın varak gibi mi?
Evet, altın varak.
Şöyle dekor anlamında ben de belki size katılabilirim ama e, değiştirilebilecek yerleri ev sahibine danışabiliriz tabii ki de. Siz yeter ki beğenin.
Duşakabin modern duruyor aslında ama bunun dışında evet dediği gibi avantgard olan yerler var. Peki onlara kaplama falan yapabilir miyiz?
Denenebilir, evet.
O şekilde değiştirebiliriz.
Şimdi ne kaldı tabii ki de? Evimizi gezdik, bitirdik, beğendik. Akıllarda birer soru var. Ne? Kira fiyatı.
Fiyat işte. Kira fiyatı.
Siz bir kira tahminleri alacağım sizden. Sonra aylık kirayı açıklayacağım biliyorsunuz bir önceki evdeki gibi. Siz bu sırada bir kira tahminlerini bir düşünün ne söyleyeceğinizi.
Evet.
Siz de bu sırada evimizi tekrardan bir hatırlayın.
Evet, Büyükçekmece'nin en güzel sitelerinden birisindeyiz. Lebi Derya deniz manzarasına sahip üç artı bir, yüz kırk beş metrekare daire. Sizce bu evin aylık kirası ne kadar? Sizden başlayalım sevgili mimarımız Gözde Hanım.
Açıkçası çok güzel bir deniz manzarası var. Ben yirmi yedi bin diyorum.
yirmi yedi bin T L. Ben sizin yerinizde olsam ben de aşağı yukarı o rakamları söylerdim. Sizce?
Deniz manzarasından dolayı çok beğendim evi. yirmi beşin altında olacağını düşünmüyorum.
Peki sizce Türkan Hanım?
Ben de yirmi beş bin civarı düşünüyorum. yirmi beş bin.
Evet, bu evi kiralamak istersek ödeyeceğimiz aylık kira fiyatı yirmi dört bin Türk lirası.
Çok iyi. Bütçemizi bin T L kadar aşıyor ama bunu eşimle bir konuşup değerlendirmek isterim.
Evet, herkesin kesesi ayrı ama bin T L sizi ne üzer, ne fakir eder, ne zengin eder. Hani çıkabiliyorsanız bence çıkın. bin yedi yüz lirada bir site aidatımız var.
De Serhat'la bir görüşün siz bu konuyu.
Evet, bunu bir değerlendirmemiz gerekecek.
Hı, ondan sonra bakarlar çocuklar.
Bir değerlendirin. Hazırsanız sizi İrem'in yanına götüreceğim. Hazır mıyız?
Hazırız.
Buyurun.
Hazırız.